Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte karı olacağız. Yani Salih olacağız. <laughs> Evet şimdi arkadaşlar karı olalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz ben de karı skinime geçtim. Yani Salih'in kardeşi.
Oha, ne diyor?
Kızların çok fazla beğendiği ve efsane, böyle her zaman efsane oynadıkları bir pack buldum. Ve pack de çok güzel duruyor. Şahsen hani ben kız peki diye düşünmem ama
Nasıl gay mi? Saygı duyulur mu lan? Bu gay mi? Beni kandıramaz kimse.
kızlar çok kullanıyormuş. O yüzden hemen neyse videoya geçelim. Salih hadi bir şey yap da burada.
<laughs> Toprak.
Evet şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde şuradan girelim. Evet Salih bak bu test pack'in olayı ne biliyor musun?
Hayır.
Gökyüzü pembe böyle pinkli bir şekilde değişik değişik bir şey var.
Pinkli bir şekilde.
Tabi böyle kılıçlar mılıçlar, diamond kılıcı falan değişik bir renk. Arkadaşlar genellikle Bedwars'ta kullanmayan bir texture pack'miş zaten. Bu Bedwars'ta çok kullanan yok büyük bir ihtimal. Salih geldim, Salih geldim, Salih geldim, yapıştır. Salih yapıştır, devam et, devam et. Kırdın onları. Ben düştüm. Hep böyle şeylerde ben düşüyorum. Hep Salih ayakta duruyor. Neden? O daha büyük bir karı.
Bak birinin canı çok az. Direkt onu öldürürsün bence. Git hemen.
Hiçbirinin canı az değil Salih.
<laughs> Doldurmuş o zaman.
Yanlış anlama.
Onunu vurdu.
Tırsak olma oğlum, tırsak olma. Tırsak adamdan abi olmaz. Siktim seni.
Evet şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar adamları elemeye başlayalım.
Bak bir anda elmas kılıcım var.
Siz de zaten peki görüyorsunuz. Bu arada diyeceksiniz abi konumu bulamadın texture pack çünkü. Evet.
Evet.
Genel olarak yapacak bir şey yok. Ne yaptı lan bu?
Oğlum sarı. Gitsene
Sarı sen bir siktir git lan şuradan. Tamam bu arkadaşı efsane bir şekilde. Salih arkadan geldi. Sana arkadan sokuyordu, ben tuttum.
Arkadan vurdu.
Arkadan sokuyordu sana, ben sana söyleyeyim. Gel buraya gel.
O...
Mehmet, bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen bir yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Puh!
Amına koydum. Ben buraya girmeden niye aldın?
Al, yanlışlıkla yanlışlıkla abim. Kusura bakma abim, eyvallah abim, sağ olasın abim.
Ne yanlış? <laughs>
Tamam abim, cansın abim.
Bugün arkadaşlar gay olmaya karar verdim.
Kardeşim hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma. Sakin.
<laughs> Bu
Kardeşim gayler insan değil mi yani?
tecrübeki oynayınca gay olunuyormuş.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Görüşürüz.
Salih beni izle, beni izle, beni izle, beni izle. Amına koyayım nereye gitti?
Sen nereye gittin oğlum?
Hah!
Sen kendi kendine kapışıyor musun? Anlamadım ben.
Peki Salih senin videoda çok fazla kez ölüp benim videoda hala yatağımızın kırılmaması.
Bak çok sinir bozucu, anladın mı işte?
<laughs>
Yani hani birkaç kez denedik.
İşte bu yüzden Tayyip Erdoğan.
Ey buna sessiz kalan dünya!
Şey.
Ne o kardeşim. Kardeşim köprü yaptı, yol yaptı.
Aa lan oğlum yanlışlıkla kanka ESC MSC her şeye bastım. <laughs>
Aferin sana, ben tek başımayım şu an, ne yapacağım peki?
31.
Allah'ım.
<laughs> Ölmez değil mi?
Erkek adam ağlamaz. Ama ben hemen gelmeyeceğim. Hiçbir şeyim yok çünkü. Bir dakika şuradan her şeyi ben bir alayım.
Gel lan oğlum gel, her şeyim bende, her şeyim bende, her şeyim bende. Ah, ananı sikeyim. Arkadaşlar şu şey Diamond kılıcı da göstereyim. Arkadaşlar Diamond kılıç da böyle inanılmaz pembe nonoş bir pek, pardon şey yani kız arkadaşlarımızın oyuncağı. Bu peki zaten büyük bir ihtimal bu videonun başlığı bu pekle oynayan kız arkadaşı elde ediyor gibi senden bir şey olabilir.
Ne?
Salih çık, Salih çık, Salih çık, Salih çık, Salih çık, Salih çık.
E git oğlum tamam git git.
Ya neredesin sen? Salih ya bırak bir ya.
<laughs> Adamı sinir ediyorum.
Ya bir git ya. Ya bir git ya, çık önümden ya. Ha, ha. Adam.
Arabam.
Oğlum gel lan, seni öldür. Amına koduğum malı. Nereye giriyoruz? Salih dur dur, ben buna Çin işkencesi yapacağım. Ananı <laughs>
<laughs>